Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli gençler, Âdiyat suresine geldik. Âdiyat suresi biraz daha değişik gelecek size tahmin ediyorum. Çünkü belagat ve edebiyat noktasında daha e, derin bir girişi var. Yani vel asırda bir yeminle başlamıştı suremiz. Zamana, bir insan ömrüne veya ikindi vaktine veya ikindi namazına yemin etmiş. Arkasından hemen mevzuya girmişti. Ama burada ilk beş altı ayet böyle bir teşbih, bir e, tasvir anlatacak. Biraz daha kapalı, biraz daha nadir kelimeler kullanılıyor. Ama biz seviyemizden dolayı o nadir kelimeler üzerinde çok durmayacağız. Onları e, zamanla daha ileride anlayacağımız için. Ama Celaleyn'i açtım ben. Siz Celaleyn'den mesul değilsiniz. E, dersimiz Celaleyn üzerinden değil ama orada da sizin için de bir böyle bir yavaş yavaş bir konulara giriş gibi olmuş olur. Yine suremiz vav'la başlıyor. Vel adiyat. Vel asırda olduğu gibi vavul kasem ile başlıyor. Yani yemin vavı ile başlıyor. Adiyat, koşan atlar demek. El hayl ta'du fil gazvi. Evet. Sabah e, nefes nefese kalarak e, savaşta, yani muharebede nefes nefese koşan atlara yemin olsun diye başlıyor suremiz. Bu adiyat kelimesi ada ya'du fiilinin ismi faili adin oluyor. Adiyani, adune, efendim adiyetün, adiyetani, adiyatun diye kalıbı geliyor. İşte bu adiyat kelimesi. Siz mesela nasırun, nasırani, nasırune, nasıratun, nasıratani, nasıratun şeklinde bu ismi failin çekimini biliyorsunuz. Tabi mükesser cemiler de var. Onları söylemedim. Normal bir müştak isim çekimi gibi çektim. Evet, adiyat koşanlar demek yani. Burada at olduğunu nereden biliyoruz? Tefsirden biliyoruz. Tefsiri bilgi olarak. Nefes nefese koşanlara. Ama bu tür koşma atlar tarafından yapıldığı için bakın burada söylüyor. Dabhan huve savtu ecvafiha izâ adet. Bu atlar koştuğunda karınlarından çıkan, yani karın, bu nefes boşlukları var ya şu ön tarafın, o boşluktan çıkan horul horul bir ses böyle. Harıl harıl gibi, horul horul gibi bir, bir ses çıkıyor atlardan. Çünkü atların ciğerleri de büyük olur. Koşmaya dayanıklı olarak yaratmış Cenab-ı Hak onları. Böyle dehşet verici bir ses çıkarır. Böyle harıl harıl koşan atlara yemin olsun ki.
Fel muriyati gadhan. Sure biraz değişik demiştim. Size değişik gelecek demiştim. Kıvılcımlar çıkaranlara. Muriyat yine atlar. El hayl at demektir. Hisan da at demektir. Başka e, at manasına gelen feras vardır. Değil mi? Feras, kısrak, hisan, at, hayl, at. Evet. Turi ennara, ateş çıkarıyor bu atlar. Kadhan bihavafiriha, tırnaklarıyla. Bu tırnaklarını e, taşlara vurdukça, bir de ay- ayaklarının altında nallar da olabilir. Nal ya da tırnaklarıyla vurduğu zaman اِذَا سَارَتْ fil ardı zâtil hicareti. Hicara neydi? Hicaretin min siccil. Taşlar. Zâtil hicare taşlı. Zâte lehebi hatırladınız mı? Zâte lehebin. Zâte leheb. Alevli. İşte burada da zâtül hicare taşlı bir yolda sara koştu. Seyir gitmek. Koştuğu zaman hem de billeyli geceleyin, belki küçük kıvılcımlar gözükmez ama gündüz. Ama geceleyin karanlıkta görünür. O vurduğu zaman topuğunu, o tırnağını, biliyorsunuz atlar tek tırnaklı hayvanlar. O tırnağına da nal çakılabiliyor daha sağlam olsun diye. O vurduğu zaman nal ya da tırnağını keskin bir şekilde o taşlardan kıvılcımlar çıkarıyor. Kıvılcımlar çıkararak koşan, nefes nefese koşan atlara yemin olsun. Fel mughirati subha. Egara yughiru igareten. Böyle bir fiil bu. Siz henüz if'al babını görmemişsinizdir. Egara yughiru mughirat. Bu da bir ismi fail ama mezit bablardan. Subhan, sabah vakti baskın yapanlara. Yine atlar tughiru alel aduvi, düşmana baskın yapıyor. Vakte subhi, sabahleyin. Fe eserne bihi nak'a, tozu dumana katanlara. Heyyecne, eserne, eser kabartmak, tozu kaldırmak manasında. Nak'an da gubaran, gubar toz. Bir şiddeti hareketihinne, hareketlerinin şiddetinden dolayı tozları böyle katır, katıyorlar. Böyle gözünüzün önüne getirin, gece vakti, sabaha doğru belki atlar böyle dehşetli bir şekilde koşarak bir mahalle giriyorlar. Bir baskın vermek istedikleri yere koşarak giriyorlar. Öyle bir hızlı giriyorlar ki ortalık toz duman oluyor. Fevesatne bihi cem'a, bir topluluğun ortasına dalanlara. Fevesatne bihi bin nakay, yani o tozlarla cem'an minel aduvi, düşmanın bir topluluğun ortasına dalanlara. Ey sırne vasatahu ve utifel fi'lu alel ismi li'ennehu fi tevilil fi'li. Bunları siz henüz sizin için erken. Evet, bir topluluğun içine baskın yapanlara andolsun ki dedi. Şimdi buraya kadar ki bu teşbih neden bahsediyor? Bir Müslümanların, mücahitlerin cihadından mı bahsediyor? Yoksa cahiliyede görülen o gece baskınlarından mı bahsediyor? Bu tefsirlerde değişik görüşler verilmiş. Ama biz mücahitlerin baskını olarak da görebiliriz. Ama surenin devamında görüyoruz ki İnsanın ölümden, ölümünden, ölüm ötesindeki hesabından, ahiretinden, kıyametinden bahsedecek. Bu da bize şunu e, hatırlatabilir. Yani e, insan ölümün baskınına, Azrail'in baskınına hazır olmalı. Yani dünyada bile böyle baskınlardan nasıl korkuyorsa bir de bunun ebedi hayata açılan bir baskını olacak diye bu, bu dehşetli sahneyi anlatıp buna yemin edip arkasından ne gelirdi? Yeminin cevabı gelirdi. Mesela vel asrda yeminin cevabı neydi? İnnel insane lefî husur idi. Burada da bütün bu yeminlerin, yani o baskın, e, kıvılcımlar çıkaran koşuş, ondan sonra tozu dumana katış, sabah vakti bir topluluğun ortasına dalış, bütün o onlara yeminin cevabı innel insane, muhakkak ki insan, Celaleyn kafir insandan bahsediliyor diyor. Bütün insanlar değil. Li rabbihi, Rabbine karşı, lekenudun lekefurun. Kenud başında lam var tekit için. Bunu çeşitli fiillerin, isimlerin başına gelen böyle tekit lamları var. Nankördür, kefur. Kefera biz inkar etti. Kul ya eyyuhel kafirun. Orada görmüştük. İnkar edenler demekti. İnkar etti. Ama bir de keferanın küfran mastarından manası var. Yani nankörlük yaptı. Nankörlük yaptı. Yani kendisine yapılan iyiliği unuttu. Kendisine yapılan iyiliğe karşı teşekkürle mukabele etmedi de e, nankörlükle mukabele etti. Şükrün zıttı olan bir küfran. Bir de imanın zıttı olan küfür var. Küfürde iyiliği değil, iyilik sahibini bile inkar ediyor kafir. Yani kendisini yaratanı inkar ediyor. Ama Müslümanın nankörü kendisini yaratanı inkar etmiyor ama kendisini yaratanın nimetlerine karşı gereğince e, teşekkür etmiyor. Onun sözlerini tutmuyor. Nankörlük küfrün, büyük küfrün yani kafirliğin bir derece altında. Ama aynı kavram, aynı kökten geliyor kefur. Burada kenut geçmiş. Bu da Kur'an-ı Kerim'de çok görmediğimiz bir fiil. Sadece burada gördüğümüz bir fiil. Evet. Yechadu, o da cehade yechadu, o da inkar eder demektir. Nimetehu Teala. Allah'ın nimetini inkar eder insan. Hangi insan? Gafil insan, kafir insan. Muhakkak ki insan Rabbine karşı nankördür. Ve innehu ala zalike leşehidun. Ve o bunun bu hususta, yani nankörlüğü hususunda. Zalike bu demek. Ve o bun, bunun üzerine, ala zalike bunun üzerine şahittir. Leşehidun yani yeşhedü ala nefsihi bisunahi. Ala, alayı şahitliklerle hatırlayın. Birisi dedi ki mahkemeye gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Şahitlik yapmaya.
Kimin lehinde, kimin aleyhinde diye sorabiliriz değil mi? Yani bu şahitliğin kimin lehinde olacak, kimin aleyhinde olacak? Şahitlik lehte ve aleyhte olur. Dua da öyledir. Dua lehte ve aleyhte olur. Yani birinin lehine dua etmek, ona hayır dua etmektir. Birinin aleyhine dua etmek, onun beddua etmektir. Evet, şahitlik de öyle. İnsan kendi aleyhine şahittir. Bu ala ile beraber. Ala zâlikele şehit. Kendi aleyhine şahit olmak ne demek? Yani kendi eşekliğini bilir tabiri caizse. Kendi yanlışını, kendi nankörlüğünü, kendi zulmünü bilir. Bunun farkındadır. Bunun farkındadır ne demek? Yani bir vicdan taşır insan. Bunun da Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde görüyoruz. Mesela İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Al kitabını da oku. Yani amel defterini al da oku. Bugün sana e, hesap görücü olarak nefsin yeter. Yani sen vicdanınla kendi kendine şöyle amel defterine bakıp benim hakkım maalesef cehennem diyecek durumdasın. Yani vicdanen insan kendisini bu şekilde bilir. Yine böyle bir ayet Kıyamet Suresinin başında ne buyruluyor? En-nefsül levvame. Çok ayıplayan nefis. Kimi ayıplıyor? Kendisini ayıplıyor. Yani kendi yanlışlarının farkında. Bu da insandaki vicdan mekanizmasını gösterir. Kendi insanın kendi kendinin aleyhinde şahit olması ne yapıyor? Ee, itiraza mahal bırakmıyor. İnsanın öbür dünyada yedi şahidi vardır diye tasavvufi metinlerde anlatılır. Onlardan biri de kendi kendisidir. Yani vicdanen her insan aslında Allah'a karşı olan nankörlüğünün, Allah'a karşı olan e, haksızlığının farkındadır, bilincindedir, şuurundadır. Ve innehu, yine o insan, innehu, innehu hu zamir, li hubbil hayri leşedidun. Şimdi şöyle düşünün cümleyi, huve şedidun. O şiddetlidir. Hangi hususta? Li hubbil hayri, hayrı sevme hususunda. Peki hayır ne demek? Bak tefsirimizde ne yazıyor? El hayır, ey, ey tefsirlerde yani demektir. Yani el mal, mal, malı sevmek konusunda. Demek ki hayrın üç manası varmış. Bir, bil, e, Türkçe'de de bildiğiniz hayır hasenat, değil mi? Hayır kelimesinin üç manasını zikredebiliriz. Bir, hayır hasenat, iyilik. Yani iki, ismi tafdil manası, yani daha iyi. Tafdil yazalım. Daha iyi veya en iyi manası. Üçüncüsü de mal manası. Burada mal manasında kullanılıyor. Şimdi mal manasına nereden geliyor? O Arapçanın bir inceliği. Aynı zamanda bir kelime mesela Türkçe'de yüz, hem sayı hem insan yüzü hem yüzmekten emir hem deri yüzmek gibi bir sürü manası olabiliyor. Arapçada da böyle. Ama e, insan sever, tercih eder malı. Değil mi? Hayırın kökünde tercih etmek vardır. İhtara, değil mi? Seçmek, istemek. İhtara, muhtar, seçilmiş.
Yani seçip ister insan hayrı, iyi bir şeyi kendine ister. O istediği şeylerin içinde de mal vardır. Evet. İnsan, muhakkak insan mal sevgisinde çok şiddetlidir. Yani mala karşı çok düşkündür. Feyebhalu bihi demiş müfessirimiz. Yani cimrilik eder onunla. Biz bununla benzer hangi ayetleri gördük? Mesela yahsebu enne mâlehu ahlede, değil mi? Malını biriktirir, cema'a mâlen ve addede. Malı biriktirir, sayar durur ve onun kendisini ebedi kılacağını zanneder demiştik. Yine Tekâsür suresinde böyle biriktirmek ve övünmek, çokluk yarışına girmelerinden insanoğlunun bahsettik. Burada da insanoğlu mal sevgisine çok düşkündür buyuruluyor. Ama son ayetlerde, son üç ayete geliyoruz. Son ayetlerde Cenab-ı Hak insanın bu Rabbine karşı nankörlüğü ve mala olan düşkünlüğüne karşı şöyle diyor. Efela ya'lemu. Burada bir sürü kelime var. Dikkat edin. E soru e'si. Yani hemze, istifham hemzesi. F atıf harfi. La ya'lemu da e, nefi istikbal. La ya'lemu bilmez. Efela ya'lemu. Peki o bilmez mi? Bakın toplu mana verince. Peki o bilmez mi? Bu peki nereden söyledik? F ile ilgili olarak söyledik. Yani yukarıyla bağlantılı olarak atıf harfi ya. Peki o bilmez mi? İzâ bu'thira mâ fil kubur. İzâ'yı izâ câ'eden beri biliyoruz. Dığı zaman diyorduk. Bu'thira ne diyor? Uthira ve uhrice. Yarılıp içerindekiler çıkarıldığı zaman. Neyin? Ma fil kubur. Kabirlerdekilerin. Kabera kökünden ne görmüştük? Mekabir görmüştük. Hatta zurtumül mekabir. Bakın mekabir burada da kubur. Evet, kabirlerdekiler. Bu ma is, ismi mevsul. Ma fil kubur, kabirlerdekiler. İzâ bu'thira ma fil kubur, kabirlerdekiler çıkarıldığı zaman. Evet. O bilmez mi? Neyi bilmez mi, bilmez mi? Üçüncü ayette gelecek. Ve hussile ma fis sudur, ve sadırdakiler de ortaya çıkarıldığı zaman. Büyine, ufrize, hussile, tahsil diyoruz ya, tahsil, husule getirmek, bir şeyin ortaya dökülmesi, kazanılması, ortaya dökülmesi, hasıl edilmesi. Evet, mafis sudur. Sudur, Nas suresinde görmüştük. Yüvesvisu fi sudurin nas. Sudur, sadırlar, göğüsler. Göğüsten maksat kalpler. Kalplerdekiler, sadırdardakiler ortaya döküldüğü zaman. Nedir ortaya, oradaki ortaya dökülecek şeyler? Kan, efendim e, şunlar bunlar değil. Maddi şeyler değil. Hayır. Küfür ve iman. Yani müminse imanı ortaya dökülecek. E, iyi niyetliyse iyi niyeti vesairesi, kafirse, münafıksa o nifakı veya duygular, nefret, efendim haset vesaire. Bunlar ortaya döküldüğü zaman İnne rabbehum bihim yevme izin lehabir. Rabbehum habir. Asıl cümle şu. Müpteda haber diyoruz ya. İnne rabbehum habir. Rabbin haberdardır. Bihim onlardan. Ne zaman? Yevme izin o gün. Şunlar yan şeyler yani mef'ul ve e, zaman zarfı. Rabbin haberdardır onlardan o gün. O gün Rabbin onlardan her şeylerinden haberdardır. Yani Allah'a karşı olan nankörlükleriyle neler yapmışlar, efendim e, mala olan düşkünlükleri sebebiyle hangi zulümlere girmişler, hangi cimrilikleri yapmışlar, hangi vazifelerini yerine getirmemişler. Bütün bunları Rabbin çok iyi bilir ve ne yapar? Onun karşılığını verir. Nücazihi. Nücazi yani karşılığını verir. İyilik yapmışsa, bir, bir yukarıdaki surede de Zilzal'de de göreceğiz. İyilik yapmışsa Allah da onlara mükafat verir. Ama cimrilik yapmışsa, kötülük yapmışsa ona da Allah ceza verir. Ama hiçbir şey gizli kalmaz. Nasıl kabirin içindekiler ölüp gitmedi ve o kabirdekiler çıkıp diriltilecekse, kalp, sadırdakiler de yok olup gitmedi. O sadırdakiler de açılacak ve ne olacak? Ortaya dökülecek demek istiyor Rabbimiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.